Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine üç artı iki satranç oynayacağız. Ama o yeni bir oyuna geçmeden önce şunu göstermek istiyorum. Az önce bir maç yaptım. Videoyu açtım. Çok kötü bir şekilde kaybettim. Onu hızlıca göstereyim. Çok kısa bir oyun oldu zaten. Burada her şey normal. Konum eşit bir şekilde giderken C beş sürdüm. İşte bunu alırsa atı alacağım. Bunu alırsa bunu alacağım falan. Eşit bir konum var. File altı aldı. Ben de dedim ki ya burada herhalde file alsam bir şey olmaz ama dedim. Aldıktan sonra vezir H altı geldi ve bir anda burada. Bunu da aldıktan sonra at F altı tehdidi var. Ya at F altı mat oluyorum. Veziri vermek zorunda falan kalıyorum. Kaleleri kestikten sonra F beş sürdüm. İşte at F altı gelirse şah F yedi giderim. Vezir G altı, şah H sekiz ve at F altıdan sonra hem kale E sekiz tehdidi var, hem vezir H yedi tehdidi var. Bu yüzden burada terk ettim. Ama şunu anlatmak istedim ki yani rakibi küçümsememek lazım. Ya bu file altı tehdidi gerçekten de güzel bir tehditmiş. Ne yapabilirdim? Kaleye altı gelebilirdim muhtemelen. Deyip burayı kısa bir şekilde geçtim ve yeni oyuna başladım. Puan kaybettik. Puanımız bin altı yüz ona kadar düştü. Ama bakalım. Belki toparlayabiliriz bu oyunda. Bu defa İspanyol açılışı oynayacağım. Fili B beşli. Bu piyon boştaydı. Onu neden almadım? Alsaydım muhtemelen vezir D yedi gelecekti. Atı kaçtığım zamansa bu piyonu alacaktı. Muhtemelen kötü bir varyant olurdu. Ama artık şimdi alabilirim. Bu piyonu korudum. Şimdi alabilirim çünkü veziri istiyorum. Vezir artık D yediye geldiğinde de artık bu fili alabilirim. Ve bence bu güzel bir varyant oldu. En azından bir piyon kazandık burada. Artık rok atmalıyım. Bu piyonu korumakla uğraşmayacağım. Çünkü rok attım. Aldı aldım. En son vezirle alırsa kaleye bir geliyorum. Ve buradan vezir gitmiş oluyor. Bu yüzden rok atabilirim. Ve bu piyon dokunulmaz. Artık koruyabilirim. Zamanım var. Fil G dört basitçe F üç. Burası zayıflar diye korkmuyorum.
Fil G beş gidelim. Vezir D iki koruyalım. Ve kale D bir geleceğim. Sonra bakacağız. Burada fil F dört. Vezir E yedi at D beş. Buna da at D beş gidebilirim. Şimdi böyle giderse bu fili üç vurmak için at E yedi çatal var. Umarım buna düşer. Düşmedi tabii ki rakip. Bakalım bakalım. Taşlarımızı geliştirmeye devam edelim. Fil G beş oynayabilir miydik? F altı sürecekti. Şimdi oynamak daha mantıklı. Çünkü oraları artık parçalamak istiyorum ve bunun savunması var mı emin değilim. Tabii ki bunu alacağız. Sonrasında bu da gidiyor. At F altı istiyorum. Fili istiyorum. H dört H beş güzel görünüyor. Ama artık buralarda oyunun bitmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü artık burası çok dağıldı ve iki piyon öndeyim. Şimdi H beş oynasam, alsa, alsam, mat istesem, alsa, alsam şah çeksem, bunu alsa, bunu alsam, bir kale H beş mat istiyorum. Nasıl engelliyor ben göremiyorum. Bunu alırsa da at F altı var zaten. Evet, bu varyant benim hoşuma gitti. Bunu alırsa bunu alıyorum. Burada at F altı var zaten artık. Yani vezir H yedi mat olacak çünkü alması lazım. O zaman da zaten oynamanın bir mantığı yok. Terk etmeli. Evet, hızlı bir oyun oldu. Güzel bir oyun oldu bence. Az önceki gösterdiğim oyundan sonra bu iyiydi. Ama şu varyant benim çok hoşuma gitti burada yani. Bunu alıyorum. Mat istiyorum. Şimdi bunu almak zorunda. Önce bunu alıp şah çekiyorum. Şah kaçıyor. Kaleyle alıyorum. Hatta makinenin önerisi şah F iki. Kale H bir mat et direkt diyor ama biz bunu tabii görmedik. Ben burada muhtemelen bunu alırdım ve böyle mat etmeye çalışırdım. Baştan bir gelelim bakalım. Baştan neler yapmışız.
Ya normalde bu fili bu ata vurmak pek iyi değil derler. Ama ben aldım. Piyon yapısını bozmak istedim. Burada at C altı alabilir miydim? Evet. Vezir D yedi oynayacaktı. Atı kaçtıktan sonra bu E dört piyonu boşta kalacaktı. Gerçi burada vezir E iki varmış ama. Ama vezir E yedi ile zaten kurtarıyor durumu. Ben bunu beğenmedim. Piyonu korumak istedim. Ama şimdi artık at C altı bedava oldu. Çünkü vezir D yediden sonra file yedi alabiliyorum. Ve burada rok attım. Eğer bunu alsaydı atla alacaktım. Vezirle alsaydı zaten vezir gidiyor burada. Bu yüzden alamadı. Ben de korudum sonrasında. Burada konumum çok güzel ve akıyor şu an konum. At F altı zaten büyük hata oldu. Çünkü fil G beşten sonra bu piyon yapısı bozuluyor burada. Ve oyun burada bitti çünkü ne yapacak artık? Şah çektim. Kaçsam at. Kaçmasa veziri vermek zorunda. Ve güzel bir oyun oldu. Bence öğretici bir oyundu. Güzel, keyifli bir oyundu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.